Öncelikle ismini alabilir miyim?
Emre Bilal.
Memnun oldum.
Sizin adınız neydi?
Benim de Mücahit.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Neler yapıyorsun?
Size projemizden bahsedeyim. Şimdi biliyoruz ki insanlar trafikte çok fazla zaman geçiriyor. Biz de bu geçen zamanını azaltabilmek için ne yapabiliriz diye baktık ve gördük ki trafik kazaları ve yol çalışmaları bizi oldukça olumsuz bir şekilde etkiliyor. Trafiği kapatıyor. Biz dedik bu trafik kazalarından ve yol çalışmalarından nasıl uzak durabiliriz? Biz de bunu önlemek için bir tane uygulama geliştirdik. Uygulamamızda gerçekleşen trafik kazaları burada bir şekilde listeleniyor. Tıkladığınızda hem harita olsun, hem konumu olsun, hem durumu olsun listeleniyor. Ve bu veriler doğrudan sizin mobil cihazınıza geliyor. Ama bazen işçilerin bunu bildirebileceği mobil ağlara erişimi olamayabiliyor. Biz de o olanların önüne geçebilmek için bu rapor sistemini düşündük. Şimdi baktığınız zaman bazen insanların telefonları olmuyor, bazı telefonların şarjı olmuyor. Bu bariyerleri yerleştirdiğimiz zaman yolda her ne olursa olsun internet bağlantısı olduğu sürece burası Türkiye'nin en ücra köyü bile olsa oraya gitmemize gerek kalmadan oradaki trafik kazasını çekip raporlayabiliyoruz. Bu sayede kullanıcımız mağdur olmuyor. Hatta size bir tane demosunu göstereyim. Şu an cihaz seçiyorum. Devrenin numarası 0. Bu 0 ne olacağız? 0 olacağız'a fotoğraf diyorum. Buradaki alet ilerliyor. Fotoğrafı çekiyor. Geri geliyor ve birkaç saniye içinde az önce çektiği fotoğrafı buradaki tablet ekranda gösteriyor. Tabii internet hızından dolayı bu sıkıntı var. Ve bunu şunu söylemem lazım. Biz şu an bu devrenin yakınındayız. Ancak ben şu an mesela Ağrı Dağı'nda bile olsam internet bağlantım olduğu sürece İzmir'deki bu cihazı kontrol edip buradan resim görüntü alabiliyorum. Bu sayede ne kadar uzak olursa olsun her türlü her yerden görsel alabiliyoruz.
Her yerden görüntü alabiliyorsun. Çok güzel bir iş.
Evet.
Peki bu tasarımı siz okul olarak mı yaptınız, bireysel olarak mı başardınız?
Okul olarak yaptık. Normalde iki tane daha arkadaşımla yaptık. Ancak şu an burada tek kişiyim. Diğer arkadaşlarım başka yerlerdeler şu anda. Gördüğünüz gibi 3 kişi olarak yaptık. Ahmet Efe arkadaşım bunun mekaniğiyle, tasarımıyla, ondan sonra kodlamasıyla ilgilendi. Çınar arkadaşım bize kaptanlık yaptı. Genel olarak projeye yön verdi. Ben de uygulamanın genel arayüzünü ve bu gördüğünüz görüntünün tasarımıyla uğraştım.
Çok teşekkür ederim. Emeklerin için, yaptıkların için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bilgilerin için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sana başarılar dilerim.
Teşekkürler.
İnşallah iyi yerlerde görürüz.
Umarım.
Kendine çok dikkat et.
Siz de.
Rica ederim. Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler.